Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Bu videonun ilk serisi zaten Fatih olup odalara girmek olarak ilk videosunu yayınlamıştım. Ee, yorumlara devamı gelsin istiyorsanız gelsin yazın, yazın demiştim. Ve bayağı bir kişi gelsin yazmış. Bu yüzden ikinci serisini çekeceğiz. Bu videoda bir değişiklik olacak. İlk girişlerimde kötü bir kıyafette gireceğim. Yani hemen o kıyafetleri seçeyim. Evet. Kötü kıyafetlerimizi giydik. Yoldaşı da kapatacağım. Yoldaşı da kapatalım hemen şuradan. Ee, kapat, kapat. Hepsini kapattık. Tamamdır. Şimdi hepsini kapattık ve odalara girmeye başlayalım. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Videodaki kişilerin isimleri ve bayraktaki profil fotoğrafları falan hepsi blurlu olacaktır. Çünkü daha sonradan rahatsız olup sıkıntı çıkmasın diye. Bunu da sonradan söyle, şimdiden söyleyeyim.
Created with free version for non-commercial use.
Sonra demeyin işte abi kurgu falan. Zaten giriş anımı göstereceğim yani. Hemen başlayalım. Ee, biraz daha düşük rütbeli kişilerin odasına girmeye çalışacağım.
Çerkes. Çerkes bu beleş tavuk atar mısın?
Beleş
Bu saniye şimdi bir fakir geliyor.
beleş tavuk atar mısın dedi.
Oy sağ ol. E, beleş tavuğun var mı beleş tavuğun?
Bana
on K'ya kasıyorum da kutu verecek.
bir araba atar mısın bana araba?
E, eyvallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
Çok bir şey istiyorum araba.
Her isteme iş
Abi araba istiyor.
Eyvallah.
Ben arabayı nereden bulayım şimdi sana?
Ben bu kadar adam bir araba atarsın bana araba. <laughs>
Abi araba istiyor. Ben arabayı nereden bulayım şimdi ya? Bu ne dostlar? Bunların hiç tepkisi yok ya. İnsan bir şaşırır ya. Der ki o bir şey dönüyor lan. Oo ne dönüyor lan? Öyle bir şeyler der yani.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet, Azerbaycanlı kardeşimizin odasına girdik. El sallıyor. Biz de bir öpücük yollayalım. Dostlar <laughs>
Ne kadar komik.
konuşacağı yok, hemen çıkalım şuradan. Bize sesli insanlar lazım.
شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Sesim geliyor mu?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bu ne dostlar? Hiçbir tepki yok ya.
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Kıyafetimden dolayı mı tepki yok acaba? Kıyafetimi de değiştirip de deneyeceğim. Şu odaya gireyim. Adam şarkı dinliyor ya. Telif yiyeceğiz ha. <laughs>
Bir de YouTube. Selam abi.
Kulağım gitti, kulağım.
Abi kusura bakmayın valla kulağım gittiği için çıktım. Çıktım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şuraya girelim.
Ananı fakir. Ben fakir lan.
Fakir diyor.
Ee, on altıncı sezon Fatih. Berat eder.
Ya şuna bak. Abi ucuz.
Abi ucu atan da.
Ananı abi.
Oğlum.
Aa,
Abi biz biliyorduk. Bilerek dedik.
Zaten saram var, kuşum var.
lütfen abi ya.
Ne abi ya.
Abi şey atan, o da kartın var mı abi ya da
O da abi bizi abi çok teşekkür ederim.
Abi yemin ediyorum bilseydim, abi yemin ediyorum bilseydim motoru sana atardım ya.
Abi popülerlik. Abi popülerlik atan mı? Onu onu.
Oo.
Abi bana da at abi ya, bana da at.
Al lan pop.
Aç.
Abi
Oha direkt
Abi var ya sen
atan abi abi.
yedi.
adamın dibini değilsin, adamın
Abi Allah rızası için abi.
Abi.
kralısın. Başka var mı abi?
Abi adamın kralısın abisin.
Abi ne olur bana abi ucu at ne olur ya. Abi bana bir tane al.
Abi abi ne olur ucu. Abi
Abi,
Abi altı yüz.
ucu at.
Abi çok istemiyorum.
abi ucu at
Abi
Abi ya.
abi.
altı yüz. Ne olur abi altı yüz ucu at ya.
Abi ne olur abi. Abi ucu at.
Abi lütfen.
Abi ne olur. Abi ne olur
Abi ne
Ananı.
altı yüz altmış ucu at.
olur ucu at abi, ucu'muz yok.
Abi motor da olur.
Fakiriz.
O da ka
Ah.
Param yok.
Param.
param yok. Abi o da
Ya abi.
Üf ya.
kartın var mı abi?
O da kartın var mı abi? Abi ya.
Abi arkadaşlar işte.
Adamın dibisin.
Abi öbür. Abi yeni gelen sezonda bana U C atar mı?
Abi motor atan mı?
Arkadaşlık isteği attım abi.
Abi motor, motor atan mı?
Maalesef.
Abi motor atan mı?
Abi başka popülerlik var mı?
Popülerlik var mı abi? Bana benimki az abi.
Abi arkadaşlık
Ben burada.
Benimki de
Yeter ulan yeter! Yeter!
az.
isteği. Abi arkadaşlık
Abi yeter vallahi yeter, başım şişti ya. <laughs> Daha popülerlik istiyorlar dostlar. Ben daha ne yapayım ya? Hangi kral bunu yapar ya? Kaç ediyor bu? Kaç popülerlik? iki yüz. Ben daha ne yapayım ya? Adamlara popülerlik atıyorum. Daha vallahi yaranamadık. U C istediler. U C atacak param yok. Zaten söyledim onu da. Başka odaya geçelim ya.